Kadınlar hep yanlış adamlara aşık olur. Adamlar da hep doğru kadınlara yanlış yapar. Nalan, sen hangisisin? Yanlış adama aşık olan mı yoksa yanlış yapılan mı? Muzo, bu eve taşındığında ne zaman istersen bu kapı sana açık. Bir sorunun olduğunda lütfen yanıma gel. CamdakiKız sezon finaline Nalan ve Sedat'ın düğünü damga vuracak. Yıllardır sert davrandığı Nalan'a korse giydiren Feride, artık kızına iyi davranmaya başlıyor. Öte yandan düğün günü Nalan'la konuşan babası, hayatıyla ilgili gerçekleri açıklamaya karar veriyor. Düğüne gelen Can'a, Sedat'la kimsenin olmadığı bir yerde öpüşüyor. Karşısında Cana'yı görünce çılgına dönen Feride, saçlarından tutarak, "Cehennem nasıl bir yermiş öğreteceğim sana," diyor. Düğünün sonunda Sedat'la baş başa kalınca zor anlar yaşayan Nalan, "Sana çok ihtiyacım var," diyerek annesinin kapısına geliyor. Ancak Feride, karşısında gözyaşlarına boğulan kızını geri çeviriyor.